Evet arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. Bugün arkadaşlar çevremde bana sıkça sorulan bir soruyla alakalı video içeriği hazırlamak istedim. Ee, çünkü bunu başka arkadaşlar da soruyor olabilirler. Ee, soru ne arkadaşlar? Soru şu. Öyle eski Doğan, Şahin, işte Broadway, işte Kartal, Toros vesaire, hani o minimum e, doksanların e, başından ve sonuna doğru giden ya da daha eski e, araçlarla arkadaşlar. Ee, nasıl söyleyeyim, bu bölgede insanlar biraz haşır neşirler. O tarz araçları seviyorlar. O tarz araçların ustalarını kolay bulabiliyorlar. Türkiye'nin her yerinde aslında bu e, yaygın bir e, nasıl diyeyim araç türü ama daha çok şu an büyük şehirlerde bu tip araçlar arkadaşlar biraz piyasadan çekildi. Neden çekildi? İnsanlar artık bir telaşesi var, bir koşturmacası var. Bu araçlar artık normal gündelik vatandaşın işini e, görme noktasında biraz geri kalıyor arkadaşlar. O sebepten ötürü bu araçlar biraz daha böyle e, büyük şehirlerin dışına doğru e, uzaklaştı diyelim. En azından öyle söyleyeyim. E, bu bölgelerde de insanlar, bakın şimdi hemen karşımıza bir tane Toros geliyor. Önümüzde bir tane Peugeot yüz altı var. Yani e, bu doksanların araçlarını arkadaşlar e, bu bölgenin insanları da seviyor. Bunları sevmesinin aslında en temel sebebi arkadaşlar e, burada hayat biraz daha yavaş akıyor. Yani şehir merkezlerinde, büyük metropollerde, megapollerdeki gibi böyle bir koşturmacı yok. Hayat daha yavaş akıyor. Arabanın arızalanma halinde e, gideceğin yere yürüme opsiyonu her zaman var. Yahut e, yürümeden de yani işe biraz geç kalma opsiyonu, biraz böyle bir zaman olarak insanların biraz daha geniş olduğu bir e, bölge olmuş oluyor. Bu tip araçlar o yüzden burada çok ciddi sorun e, teşkil etmiyor arkadaşlar. Böyle bir e, gerçeğimiz var. Ve arkadaşlar bakın bir tane daha Şahin, arkasında bir tane doksan dokuz Palio. Ee, çokça var arkadaşlar bu tip arabalar. Ee, bu arabalarla insanlar tabi haliyle normal gündelik kullanımın harici e, uzun yol ihtiyaçlarını da bu arabalarla gidermeye çalışıyorlar. Ve burada bana çokça gelen soru şu arkadaşlar. Ya abi ben bende bir Doğan var da, bir Şahin var da, şu var da, bu var da, bununla ben köye gideceğim. Neye dikkat etmem gerekiyor? Hemen şöyle bir kamerayı kontrol edelim. Açıda bir farklılık olmasın. Ben bu araçla köye gitmeyi düşünüyorum. Neyi kontrol etmem gerekiyor? Neye baktırmam gerekiyor? Neye dikkat etmem gerekiyor? Bunları arkadaşlar bana soruyorlar. Şimdi burada öncelikle e, aracın şehir içi kullanımıyla şehir dışı kullanımı arasındaki temel farkları arkadaşlar gözümüz önünde bulunan. Bir defa aracı biz ne kadar e, sakin de kullansak, ne kadar böyle temkinli de kullansak araç şehir dışı yollarda uzun süre çalışacağı için arkadaşlar belli e, hortumları, belli komponentleri daha fazla ısınıyor arkadaşlar. Bu sadece motor suyu sıcaklığından bahsetmiyorum. Motor suyu sıcaklığı zaten belli bir noktada sabitleniyor. Ama motorun yaydığı ısı Diğer komponentleri, diğer hortumları, diğer parçaları e, bir miktar daha fazla etkiliyor arkadaşlar. Uzun yol için söylüyorum. Ve burada bir zayıflık varsa, yani buradaki işte bir e, nasıl diyeyim size, e, direksiyon hidroliği hortumu, fren hidroliği hortumu, bu hortumlarda bir zayıflık, bir sıkıntı varsa bu uzun yolda arkadaşlar o sıcaklıkla beraber e, daha nasıl diyeyim size direncini kaybedebilir ve sizi yolda e, sıkıntı yaratma ihtimali olabilir arkadaşlar. O sebeple öncelikle aracı şöyle düşünmemiz lazım. Biz bu aracı şehir dışına giderken aracın hassas noktalarına bakmamız lazım. Bizi yolda bırakacak noktalarına bakmamız lazım. Hani bizi e, yolda neler bırakabilir? Öncelikle arkadaşlar bu gibi araçların, şurada bir tane Broadway gidiyor. Bu gibi araçların arkadaşlar en büyük sorunu radyatör sorunudur arkadaşlar. Radyatör yani soğutma sistemi e, problemleri arkadaşlar. Soğutma sistemi problemi biliyorsunuz uzun yolda e, çokça insanın başına gelmiştir. Hararet yapar, duman atar, bilmem ne yapar. Bunlar böyle olduğu zaman böyle bir aracı sağa çekersin, toz duman olur, ne yapacağını bilemezsin vesaire. Bu gibi durumlarla karşılaşmamak için arkadaşlar öncelikle aracın e, soğutma sistemini bir kontrol etmekte fayda var. Zaten e, aracı kullanan kişi buna hali hazırda biraz da takip gerektiren araçlar bunlar. Zaten günlük, haftalık bu araçları takip etmeniz gerekir. Bu araçların arkadaşlar bakacaksınız, suyunu eksiltiyor mu, yere yağ damlatıyor mu, suyu var mı, yağ var mı, bunlara bakılması gerekiyor. Ee, ve zaten burada bir eksiklik varsa belki şehir içi kullanımda bunlar böyle çok ciddi sıkıntılar yaratmıyor olsa bile arkadaşlar şehir dışı kullanımda bu gibi eksiltmeler çok daha fazla artar. Kaldı ki ben hani burada sakin bir kullanımda dedim, hani yine de etkilerdim. Bir de düşünün hararetli bir kullanım, böyle gazlamalı bir kullanım da hani performans odaklı bir kullanım yapmaya çalışırsak, süratli gitmeye çalışırsak, çok devir çevirirsek aracımızda bu gibi sıkıntılar daha da fazla baş gösterecektir. O sebepten ötürü aracın bir defa su eksiltip eksiltmediğinden emin olacağız. Aracın içinde su yerine bir defa antifriz özellikli sıvının olup olmadığına emin olacağız. Antifriz özellikli sıvı neden çok önemli arkadaşlar? Bir defa şu var. İnsanlar genelde yanlış kullanıyor. Yani antifriz işte kışın konur, yazın devam, suyla devam. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Su bir defa oradaki hatlarda korozyona sebebiyet veriyor. Bu sebepten ötürü su kullanan araçlar belli bir süre sonra o radyatörde işte tıkanmalar yahut işte delinmeler vesaire bunlar meydana geliyor. Ha, şunu diyenler var. Abi ben su koyuyordum, sen antifrizli su koy dedin. Koydum, e, radyatörüm delindi. İşte sebebi daha öncesinde su kullanıyor olma. Antifrizli su biraz da o korozyonu önlemek için biraz aşındırıcı bir sudur arkadaşlar. Ama korozyon harici metale zarar vermez. Ama korozyon olmuşsa, pas olmuşsa artık o pasın üstüne gider ve e, akacağı varsa da öyle bir zarar, yani şöyle söyleyeyim, zedelenmiş yeri, e, böyle sıkıntılı bir yeri varsa da arkadaşlar oradan da E, antifrizli su oradan çıkmak ister arkadaşlar. Bu gibi durumda hani üzülmeyeceğiz ya radyatörüm gitti falan diye üzülmeyeceğiz. Düşüneceğiz ki evet, radyatörüm beni uzun yolda sağda solda bir sıkıntı çıkarmadı. Ben burada bunu değiştireyim ve yoluma bakayım deyip devam etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani soğutma sistemi komple elden geçmeli. Ee, sızdırma var mı? İçinde antifriz var mı? Antifrizin e, koruma dereceleri kaç? Kaynama noktası, donma noktası kaç? Bunları da arkadaşlar ölçebiliyorsunuz. Ee, sanayide tamir, mekanik bakım yapan yerlerde de ölçülebiliyor. Çok basit internette satılan elli yüz liralık e, aparatlarla da suyu, sudan bir numune alarak ölçüm yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben daha kendim mesela ölçtüm. Benim e, şu an antifrizli suyum eksi otuz dereceye kadar koruyor. Eksi otuz dereceye kadar donmuyor. Artı kaynama noktası da yüz yirmi dereceler falan yani. Basınçlı noktada kaynaması da artıyor. Şimdi bu antifrizli sıvıda şöyle bir özellik var. Hem donma noktası daha da aşağı düşüyor, hem kaynama noktası normal suya göre daha yukarı çıkıyor. Yani bize iki taraftan da avantaj sağlıyor. Yani yazın da avantaj sağlıyor, kışın da avantaj sağlıyor. Yani yazın motor suyunun kaynayarak sıkıntı çıkarmasını engelliyor. Kışın da arkadaşlar e, donmasını engelliyor. Bunu bir defa bilmemiz lazım. Ve antifrizli suyun en önemli özelliği arkadaşlar ısı transferini yüksek seviyede yapması. Yani bugün siz mesela antifrizli bir su kullandığınız zaman motora marşa bastığınız zaman aracınızdaki su ıs-, hattı ısınmaya çalışıyor ya. Antifrizli su çok daha çabuk ısınır. Aracınızı kapattınız yahut işte araçta mesela çok süratle gidiyorsun, motorun iyi soğuması lazım. Antifrizli su oradan ısıyı da çok hızlı çeker. Yani üstünde ısı çok bırakmıyor arkadaşlar. Tutuyor çekiyor, hemen tutuyor çekiyor. O sebepten ötürü en önemli kısım bu. Yani Doğan, Şahin, Toros vesaire kullanan adam öncelikle bir soğutma sistemine bakacak abi. Bu birincisi. İkincisi tabii ki ve tabii ki frenler arkadaşlar. Yani uzun yola çıkmadan önce motor gitmiyor olabilir, piston sekman istiyor olabilir, bir sürü hatalar olabilir. Ama frensiz arkadaşlar biz bir yolculuk düşünemeyiz. Hatta ve hatta bu bence birinci seçenek olması lazım. İlk aklıma radyatör geldiği için onu söyledim. Fren tertibatı doğru doğru çalışıyor mu? Frenleme yaptığınız zaman araba yerinde duruyor mu? Ve frenleme arkadaşlar çok önemli. Şöyle çok önemli. Bazen mesela bazı arkadaşlar ya benim frenim çok iyi diyor. Harbiden basıyorsun araba zınk diye duruyor. Ama arda arda ya uzun süreli frenlemelerde bu defa fren performansı çok önemli oluyor. O yüzden aracın normal yolda bastım duruyor, bastım tutuyor dan ziyade araçlarla arkadaşlar bir defa testten e, ziyade aracın alt takımı açtığımız zaman araçta bir defa balata yeterli mi, disk yeterli mi ve fren hattı, fren hortum hatlarında yarıklar, çatlaklar, böyle bir akıntı vesaire var mı? Ve fren hidrolimiz en son ne zaman değişti? Bunların arkadaşlar ortalama ömürleri altmış bin kilometre. Ben daha değiştireni çok fazla görmedim ama altmış bin kilometrede bir değişmesi gerekiyor. Zaten o eski arabalarda kullanıyorsanız çoğunlukla bu değişmemiştir. Bunu da değiştirmenizde fayda var. Çok çok pahalı şeyler değil bunlar. Fren hidroliği bugün arkadaşlar uygun fiyatlı ürünler. Antifriz uygun fiyatlı bir ürün. Yani radyatör dediğiniz böyle büyük bir malzeme ama çok acayip pahalı ürünler değil. Tofaş, Şahin falan için söylüyorum, zaten çok uygun bunların fiyatları.
Frenle baktık, radyatöre baktık arkadaşlar. Bir defa aracımızda iyi kötü bir tornavida, bir kelepçe, bir işte kayış, yani V kayışı, e, yedeği bir defa aracımızın bir köşesinde bulunmasına fayda var. Yolda giderken kopabilir, bir şey olabilir, arasına bir şey sıkışabilir. Biliyorsunuz o motorlar biraz daha açık çalışıyor. Hani dışı ortamlardan biraz daha etkilenebilecek noktada arkadaşlar. O sebepten ötürü böyle basit bir sigorta seti alabilirsiniz. Bir düz e, tornavida, işte bir yıldız tornavida, bir iki kelepçe, hatta olursa hatta e, böyle ufak çaplı bir hortum, birkaç tane böyle hani yedek bir malzeme bu tip araçlarda zaten mutlaka vardır ama olmayan araçlar için mutlaka ve mutlaka olmasına fayda var arkadaşlar. Bu e, bunlardan sonra arkadaşlar lastik tabii ki çok önemli. Lastiğimizin durumu nasıl? Lastiğimiz eğer arkadaşlar dört seneyi geçmişse, artık o lastik üzerinde diş kalmadıysa yahut işte belli bir kilometrenin üzerinde yaptıysanız, mesela ben bu aracın üzerindeki yazlık lastiklerimi iki sene sonra değiştirdim arkadaşlar. Bakın, bundan önceki aracımda da kullanıyordum. iki sene sonra ben yeni aldım lastiği. Değişti, pardon üç sene sonra arkadaşlar. Normalde lastik dört sene yahut işte altmış bin kilometre kullanılması gerekir. Ama ben çok daha fazla kilometre yaptığım için araya lastiğimin normalde dişleri var. Ee, çok fazla fren yapmadığım için lastiğimin dişleri var. E, lastiğim yıl olarak da o dönem daha iki yaşında üç yaşında lastik olmasına rağmen ben lastiğimi değiştirdim. Çünkü lastik çok önemli arkadaşlar. Bizim için güvenlik unsuru. O sebepten ötürü lastiğimiz yerinde olacak. Ve ön takıma bir baktırmakta fayda var arkadaşlar. Çünkü ön takımda e, Z rotlarında, akislerde vesaire amortisörlerde bir boşluk, bir böyle tıklama varsa bu uzun yolda o e, yüke karşı arkadaşlar kendini koyuverebilir. Allah korusun lastiğiniz yerinden fırlayabilir. E, bir an aks kesebilir. Yahut işte araçta daha farklı bir şasi deformasyonu oluşabilir. Ön takıma da bir kontrol ettirdiniz. Baktınız sıkıntı yok. Değişmesi gereken parça varsa değiştirdiniz. Zaten bu tip araçların parçaları da uygun fiyatlı oluyor. Bunları da yaptınız. Ee, sonrasında ne var arkadaşlar? Bir defa bijonlar çok önemli arkadaşlar. Bu tip arabalarda bijonlarda büyük tehlike var. Sebebi şu. E, belli bir süreden sonra özellikle bu bijonlar biraz böyle e, nasıl diyeyim zayıf malzemeden oluyor bu tip araçlar için olanlar. E, yuvası zayıf oluyor, kendisi zayıf oluyor ve bir şekilde orada böyle kaynama yapabiliyor, bir sıkıntı olabiliyor. Siz yolda kaldığınız zaman, tekeriniz patladığı zaman, böyle bir sıkıntı olduğu zaman arkadaşlar bijonu açamıyorsunuz. Yani elinizdeki o anahtarla bijon dönmüyor arkadaşlar. O sebepten ötürü bir bijonları şöyle bir açıp tekrar kapatmakta fayda var. Hani en azından burada bir sıkıntı olmaması açısından. Ee, o bizim hani porya dediğimiz lastikle aracın e, birleştiği nokta diyeyim arkadaşlar. O bölgedeki işte paslı yüzey temizlenebilir. Jant oraya otururken daha böyle e, temiz bir yüzeye oturursa oradan sökmek de kolay olur arkadaşlar.
Evet, radyatöre baktık. Ee, önce frene baktık diyelim. Sonra radyatör, önce frene, sonra lastiğe, sonra <laughs> radyatöre baktık. Ondan sonra ön takıma baktık arkadaşlar. Ee, aracımıza yedek işte V kayışı aldık. Birkaç hortum aldık. Şöyle bir metre, bir buçuk metre olabilir. Ee, bir işte maket bıçağı aldık, tornavida aldık. Birkaç böyle e, lazım olabilecek malzemeler aldık. Ee, şey de arkadaşlar aslında olabilir. Bu araçlarda mesela buji bobin, e, buji kabloları mesela çok uygun fiyatlı. Bunlar da mesela sizi yolda bırakabilir, ateşleme bir an yapmayabilir, ateşleme kesebilir, böyle şeyler olabilir. Bunların montajları da çok zor değil. Bunları eğer yanınızda bulundurursanız orada belki el yordamıyla bile böyle yandan sağdan sola birilerle, birileriyle bile hiç ustaya gerek kalmadan bu işleri bile yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, böyle bir takım çantası bu gibi araçlar için bir defa olmazsa olmaz. Onu size söyleyeyim. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar genel hatlarıyla e, aracımızın normal e, tabanında böyle ciddi bir çürük var mı? Özellikle yakıt tankının olduğu bölümde bir yakıt akma durumu var mı? Araca şimdi mesela şöyle oluyor. Araçta yakıt tankında sıkıntı oluyor. Ama araçta hiçbir zaman benzin bulunmadığı için, mesela özellikle L P G arabası için hiçbir zaman benzin bulunmadığı için bu araçlarda arkadaşlar benzin tankında sıkıntı olduğunu anlaşılmıyor. Tam uzun yola giderken adam diyor ki dur diyor, benzini de doldurayım. Benzini dolduruyor, başlıyor araba benzin akıtmaya. Ee, o gibi durumlar için arkadaşlar benzin tankını da e, sağlığından emin olup onu da tabii ki gerekiyorsa yaptırıp tamir edip arkadaşlar benzinimizi alıp e, yedek olarak hani sıkıntı çıkmaması adına, uzun yola problem olmaması, en azından yarım depo olmasına fayda var. E, gazımızı da doldurup arkadaşlar gaz tesisatında bir sıkıntı olmayacak şekilde o da bir elden geçebilir. Uzun yola çıkmadan önce yani arkadaşlar bu arabayla bir ustanın elinden geçmekte fayda var. Ha, bu ustanın elinden geçti. Usta dedi ki tamam, ben bu söylediğim konularda e, araca e, kefilim, sıkıntı yok, ben hepsini yaptım, problem yok dedikten sonra bu araçla uzun yola çıktınız, ondan sonra geldiniz, üç ay sonra bir daha çıktınız. Problem olmaz. Yani bunlar zaten çok sık periyotlarda değişen şeyler değil. Bir sonraki sene çıkacaksınız. Genel şöyle bir kontrol yapın. Bir sıkıntı var mı? Yoksa tekrar çıkın. Artık bu dediğim şeyler çünkü yapıldıktan sonra araç artık uzun yola en azından bir süre, en azından bir yıl, bir buçuk yıl, iki yıl elverişli hale geliyor. Tabii bu sizin kullanımınıza bağlı olarak değişir. Ben mesela şimdi her gün çıkıyorum, e, yaklaşık elli altmış kilometre, bak doksan sabit, e, dümdüz gidiyorum geliyorum. Şimdi burada benim yaptığım kilometreyle bu arabanın eskime e, payıyla bu aracın atıyorum burada değil de İstanbul trafikte her gün dur kalk trafikte aynı kilometrede kullanılması aynı şey olabilir mi? Olamaz tabii ki. O yüzden burada kullanım faktörü çok önemli. Şoförlük çok önemli. Uzun yolda bir defa bütün bunları yaptık ama daha fazla ne yapabiliriz? Arkadaşlar kullanıcı olarak biz sakin kullanmalıyız. Genel hız sınırlarına uymamız lazım. Hatta ve hatta hız sınırı atıyorum yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk olan yerler var. Oralarda biz kendi aracımızda çok böyle e, uçup kaçmaya gerek yok. yüzle gidebiliriz, doksanla gidebiliriz, seksenle gidebiliriz. Problem yok. Kimse size çok yavaş gidiyorsun diye kızmıyor. Otobanlarda minimum hız sınırı arkadaşlar kırk. elli ile bile gidebiliyorsunuz yani. Ha tabii ki ben bunu tavsiye etmiyorum. En azından bir yetmiş, seksen, doksanlarda olmakta fayda var.
E, sağ şeride geçerseniz yetmiş, seksen, doksan bu süratlerde gittiğiniz zaman arkadaşlar inanın böyle akıl almayacak e, yakıt ekonomileri de sağlıyorsunuz. Onu da size söyleyeyim. Yani o da işin bir e, eğlenceli boyutu. Gerçekten bu araçlarla yetmiş, seksen, doksanlarda gittiğiniz zaman arkadaşlar çok ciddi bir ekonomi sağlıyorsunuz. Genel hatlarıyla arkadaşlar böyleydi. Ee, yani e, eski arabası olan Şahin'le, Doğan'la, Toros'la, şunla bununla haşır neşir olan, ya sadece merak edenler için, yani eski bir arabayla uzun yola çıkılır mı çıkılmaz mı? Arkadaşlar bunlar önemli şeyler. Bunlara bakılması gerekiyor. Ben tabii Şahin Doğan'dan gene örnek verdim ama aslında söylediğim örnekler tüm eski arabalar için geçerli. Lakin onlarda biraz daha usta, parça, bu tip bakımlar, e, yedek parçalar bulmak biraz daha zahmetli, biraz daha maliyetli. O sebepten ötürü ben mesela böyle eski model çok da parçası bulunmayan, atıyorum mesela Nissan Maxima diye bir araba var. Atıyorum Nissan Laurel Altima. Ee, işte <laughs> genelde Nissan örnek verdim. Bu ara çünkü arkadaşlar onun muhabbetini yapmıştım. Ee, atıyorum işte B M W E otuz dört, işte B M W E otuz dokuz bile iki binlerde olmasına rağmen onda bile e, yani tabii yaşından kaynaklı, kullanıcı kitlesinden kaynaklı çok sağlıklı araçlar olamayabiliyor. Ee, bu gibi araçlarda arkadaşlar uzun yola çok zaruri değilse çıkmamakta fayda var. Hani E otuz dokuz dedim şimdi bana kızacaklar ama gerçekten sağlıklı bir E otuz dokuz ben arkadaşlar piyasada görmüyorum. O da işin ayrı bir konusu. Ha, ya olur mu canım B M W E otuz dokuz çıkmaz mı? Ya tabii ki çıkar ama hani ne kadar güvenli, ne kadar sıkıntı çıkmama ihtimaliyle, yani bunları da göz önünde bulundurmak lazım. O sebepten ötürü böyle hani biraz daha üst segment, biraz daha işte, e, eski döneminde pahalı arabalar, piyasası parçası çok fazla olmayan arabalar arkadaşlar uzun yol zaruri değilse o araçlarla çıkmamakta fayda var. Yahut bir arkadaşınızla hani değişebilirsiniz. Abi sen benim arabayı al, atıyorum işte Laurel Altima'yı al, ver bana Broadway'i, ben bir köye gideyim geleyim diyebilirsiniz. Yani o adam da mesela o an şehir içi kullandığı belki kısa mesafelerde o arabayla keyif yapar, hoşuna gider. E siz de e, daha böyle risksiz, daha problemsiz bir yolculuk yapmış olursunuz. Daha ekonomik yolculuk yapmış olursunuz. Böyle şeyler olabilir arkadaşlar. Yani demek istediğim konu burada şu. Eski arabayla onun dilinden anlayacak şekilde, e, onun gerektirdiği bakım koşullarını sağlayacak şekilde ilerlememiz gerekiyor. Bu tabii dediğim uzun yol için. Şehir içi mesafelerde, ufak tefek yerlere, git gellerde bu dediğim sıkıntılar problem teşkil etse bile boyut olarak çok fazla böyle size e, problem yaratacak bir boyutta olmuyor arkadaşlar. Bundan kaynaklı e, şehir içinde araç böyle nasıl diyeyim size daha az yorulduğu için nispeten e, böyle arıza çıkarması, yolda bırakması ihtimali çok daha düşük. Yolda bıraksa, arıza çıkarsa bile arkadaşlar e, şöyle bir durum var.
Aracı kontağı kapatırsınız, iki adım yürürsünüz, bir yerden dolmuşa binersiniz yahut yürümeye gidersiniz. Sanayiden şuradan buradan bir parça bulursunuz, bir şey yaparsınız ve devam edersiniz. Mesela burada gidiyor bir tane Accent, doksan modelli bir Accent mesela. Yolda giderken bu dediğim hususlara dikkat ederse bir sıkıntı yaşamadan e, gideceği yere ulaşır arkadaşlar. Genel olarak e, videolarda böyle izlenmeler düştü. E, bunu şeye bağlıyorum. Bir kamera açısıyla biraz oynadım ben arkadaşlar. Yani biraz öne aldım. Bir şey oldu. Böyle bir o telefon tutucu biraz bozuldu. Birkaç farklı ekipmanlar aldım. Ondan da istediğim performansı alamadım. E, biraz izlenmelerde bir zayıflık var. E, tabii bu ister istemez benim video çekme e, hevesimi de etkiliyor. Ben eski izlenmeler tabii daha çok olduğu için, e, daha da artış gösterdiği için daha böyle hevesli şekilde videolar hazırlamaya gayret ediyorum. Bu ara biraz düştü. Ee, ama açıyı düzelttim. Tekrardan benzer açıya geldim. Ee, o yüzden hani tekrardan toparlayacağımı düşünüyorum. Bu zamana kadar çok fazla bir talebim olmadı bu yönde ama e, deneyeceğim bunu. <laughs> Yani bunu e, en böyle milyon milyar abonesi olan adamlar bile bunu söylüyorsa demek ki faydası olan bir şey. Hani ben bu zamana kadar biraz da kendime bu işi yaptım, e, beyan ettim ama ya ister istemez buradaki izlenmeler, beğeniler, aboneler e, insana biraz keyif veriyor. Bu işi yapma motivasyonu veriyor, araştırma e, hissiyatı veriyor arkadaşlar. O sebepten ötürü videoyu izleyen arkadaşlarım abone olursa sevinirim. Bunu da ilk defa söylüyorum. E, beğeniler, like'lar, yorumlar vesaire, bu işlerde yeniyiz arkadaşlar. O işlere bir el atabilirsek, yani biraz orada ivmeyi arttırabilirsek tekrar işte YouTube'da önerilenlere mi çıkacağız, ne yapacağız, ne edeceğiz e, bilemiyorum. Ama yani o işe bir el atalım. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi e, yayıncılar mesela şikayet ediyorlar. Ben birçoğunu takip ediyorum. Diyor ki benim diyor e, izleyenlerin içinde sadece diyor yüzde otuzu abone, yüzde kırkı abone diyor. Daha diyor yüzde altmış yetmiş diyor abone olmayan var diyor. Arkadaşlar benim izleyen kitlemin içerisinde sadece yüzde beş abone var. <laughs> yüzde doksan beşlik kısım var arkadaşlar. Sadece izliyor ve e, abone olmadan, beğenmeden kaçıyor. Tabii ki beğendiyseniz beğenin. O konuda hani şeyim yok ama ben her hafta böyle e, teknik içerikli, gündem içerikli otomobil konularını işlemeye gayret ediyorum. Burada da e, en azından hani benim için böyle yeni başlayan diyeyim ya da ne bileyim daha böyle e, şu an düşük abonesi olan kanallar için arkadaşlar bu ilk aboneler, ilk beğeniler, ilk ivmeler önemli oluyor. O konuda da desteğiniz olursa e, sevinirim, memnun olurum. Ee, onun harici arkadaşlar benden şimdi bu kadar. Ee, şu ileride de aracımı bir sağa çekeyim. Orada güzel bir şekilde durup videoyu da durdurayım. Yani inanın arkadaşlar o kadar zor şartlarda çekim yapıyorum ki. İşin gücün arasında hemen iki dakika kamerayı kur, şeyi kur. Hani orada biraz e, zaman da bizim için biraz kısıtlı. E, görüşmek üzere diyeyim arkadaşlar.